Gece gündüz sayalım sen varsın le le, le le sen varsın Gece gündüz sayalım sen varsın le, le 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 sen varsın Sensiz bu can bu tenimi ne yapsın le le, le, le ne yapsın Bizi ayıranlar ataşta yansın, lele lele yar yansın. Bizi ayıranlar ataşta yansın, lele le, le, yar yansın. Dargın mısın, küskün müsün, neylersin, lelelele lele le, neylersin. Çaresiz derdime derman bulmadım Le le bulmadım Senden sonra bir gün mutlu olmadım Le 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 olmadım Köşelerde Dargın mısın, küskün müsün, neylersin, lele lele le, neredesin?